Az önce biraz tepkili davrandım sana. Özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Saçma sapan davrandım Murat. Ya niye böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum.
Lütfen suçlama kendini. Ya hepimiz çok yorulduk. Hepimizin kafası çok karışık. Çok normal. Bak aklına takılan bir şey olursa da lütfen benden saklama. Ne olursa olsun. Ama hepsinden önce artık biraz dinlenmen lazım. Çok yoruldun.
İyiyim ben aslında, merak etme. Asıl senin için yapabileceğim bir şey varsa kalabilirim. Yani konuşuruz. Hı?
Benim şu an tek istediğim şey senin dinlenmen. Biraz uyumaya çalış lütfen.
Peki. Ama yine de bir şey istersen söyle, olur mu?
Söylerim tabii.
İyi geceler.
İyi geceler.